Ülkemizin doğal zenginlikleri arasında yer alan birbirinden değerli doğal taşlar İstanbul'un ev sahipliğini yaptığı 9. Natural Stone Fuarı'nda ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Mermer kültürüne çağdaş yenilikler kazandıran Büyükavcı Grup'ta farklı tasarımlarıyla dikkat çekti.
Doğal taş sektörü her geçen gün yeniliklerle hayatımıza girmeye devam ediyor. Birçok alanda kullanılan doğal taş, sektörünün kalbi CNR Fuar Merkezi'nde attı. İlgi gören standlardan birisi de Büyükavcı grubun standı oldu.
Fuar gayet güzel geçiyor. Katılımcı umduğumuzdan daha fazla çıktı. Onun dışında ciddi de bir sipariş aldık. İlk önce ticaretin dışında ikili ilişkilerimiz, sektöre yeni girdiğimiz için diğer mermerci arkadaşlarımızla tanışıyoruz, doğal taşçılarla. Yani biz gayet memnunuz fuara katılmaktan.
Ziyaretçilerin ilgisini çeken doğal taşlar tabloyu andırıyor.
Özel bir taş. Bu taşı Kırşehir'den çıkartıyoruz biz. Genelde projelerde, özel projelerde kullanılıyor taşımız. Taşımızın ismi Nero Picasso. Gördüğünüz gibi tabloya benziyor. O yüzden yeni bir taş. İnşallah iyi olacak.
Fuara gelenler herhalde bu taşların Türkiye'den çıktığına dair bir şaşkınlık yaşıyorlarmış, değil mi? Neye cevap veriyorsunuz kendilerine?
Yani Türkiye'den çıktığını öğrenince çok şaşırıyorlar tabii ki. Fakat taşımız Türk taşı. Kesimimiz de Türk kesimi diye geçiyor. İki kat kesim oluyor taşta. EBA yeni kurduğumuz bir şirket. Bunun dışında biz grup şirketlerimiz var. Akken İnşaat, Büyükavcı Hafriyat, Atlantis Yapı gibi. İsterseniz biraz da diğer firmalardan bahsedeyim. Akken İnşaat olarak şu anda Bozüyük'te Ciner grubun bir işini yapıyoruz, cam fabrikası. Bilecik merkezde yapmış olduğumuz yapsatlar var. Bilecik biliyorsunuz Osmanlı'nın kurulduğu yer. Burada Osmanlı mimarisinde binalar yapıyoruz. Onun dışında Atlantis olarak Atlantis yapı malzemeleri, hazır beton ve kaba inşaat üzerine malzeme satımı yapıyoruz oradan.
Daha sonra EBA'da mermer olarak hizmet veriyoruz.
EBA ile madencilik sektörüne iddialı bir giriş yaptınız. Bu değerli taşların özelliklerinden ve kullanım alanlarından bahsedebilir miyiz? Daha çok hangi alanlarda kullanılıyor?
Öncelikle özel projelerde daha çok tercih görüyoruz biz Nero Picasso taşında. Yurt dışına yapmış olduğumuz ihracatlar var. Başta Çin, Endonezya, Hindistan, diğer Orta Doğu ülkeleriyle birlikte ihracat yapıyoruz. Buradaki gördüğümüz projelerde de yani kesinlikle özel projelerde uygulama yapılıyor. Dış cephe, lobi, banyo, mutfak gibi alanlarda gayet şık duruyor.
Peki bu değerli ve estetik görünüme sahip doğal taşlar nasıl çıkartılıyor?
Biz taşı blok olarak çıkartıyoruz. Doğadan aldığımız güçle diyoruz buna. Taşımızı kestikten sonra cross cut ve rain cut olarak iki çeşit taşımızın kesimi var. Öbür yanda gördüğünüz cross cut kesim, bu rain cut kesim. İki şekilde de taşımızdan harikalar yaratabiliyoruz. Book match dediğimiz bir şu andaki görmüş olduğunuz model. Taşımızın bir özelliği de her kesimde farklı bir karakter çıkıyor taşımızda. Şu anda görmüş olduğunuz gibi içerisinde sarı, beyaz ve turuncuya yakın renkler var.
Önümüzdeki dönemlerde hem üretim hem istihdam hem de yatırım açısından ne gibi hedefleriniz olacak?
Dünya pazarında uluslararası arenada yer almayı düşünüyoruz. Nero Picasso taşımızı tüm dünyaya adını duyurmayı düşünüyoruz. Bunun için de gerekli altyapı çalışmalarımız devam ediyor.
If a man could be his own fantasy, that's the only breed of captivity is pointless. I've been doing what I like, when I like, how I like, it's joyless. Only you.